Çok sıcak. Kıpkırmızı olmuşum. Arkadaşlar. Sesim kısılmış benim.
Erkek gıcık bayan gıcık.
Gelin selfie. Çektim. Evet. Sadece Muhammed diye bir erkek vardı, o yok. Şu an gelmedi diye.
Ya içinde abi ben sade. Ben abi ben. Abi içinde turşu var mı?
Yemeği göstereceğim. Bakmak istemeyenler gözünü kapatabilir.
Ben çıkartacağım. Ben domates yemiyorum.
Gayet güzel. Ha, idare eder.
Hadi yemeğin vlogunu çek.
<laughs> Ben elimi yıkamaya gidiyorum.
Git bir deney şu. Apo. Apo. Şeker.
Ben domates yiyeceğim.
Apo. O değil.
Ben yemeği yiyip geliyorum arkadaşlar. Yemekten sonra görüşürüz. Bu arada burası salon. Arkadaşlar yemekten çıktık gidiyorum. Yolu yarılamışım. Telefonu unuttuğumu fark ettim. Gittim baktım, neyse ki kimse almamış. Oğlum telefonu unutmuşum, gidip geri aldım lan. Bir de masanın üzerinde. <laughs> Sensin lan.
Sakladım o zaman. Ben de gizleyeceğim. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Ona ben saklıyorum.
Beyler Apo ölüyordu lan şimdi. Aa ben şuradan biliyorum. Apo'yu Allah'a gönderin.
Ya benim midem bulanıyor. Sıcak başıma vurdu ya.
Benim de odaya gitmeden söz vermek istiyorum şu an bir yerde. Telefonu getirir misin? Hayır.
Nerede ben?
Kendin al.
Senin üstünde.
Kendin al.
Hepimiz gidiyoruz kanka zaten odaya. Odaya gitmek için bahane.
Ne oldu? Deyince Zeynep abla bir şaşırdı böyle. Bakın.
Bu ara ben odada biraz yatacağım.
Ben de lan gitmeyiz hemen.
Bana verin hocam.
Ama anahtar şey.
Çant. Anahtar deliğe sokamadık hocam biraz. Gücümüz yetmedi.
Kitleyemedik dedi.
Evet.
Bakın Baran Hoca'yla, Baran Hoca'yla iki kız daha geliyor.
Yemediysek de şey yap.
Hoca şey diyor. Gidince kilidini açın, geri gelirken kilidini kapatın
Baran Hoca'yla
Onlar bizim odada değil, sıkıntı yok.
diyorlardı.
Ama benim cebim yok. Ben üstümü de değiştireceğim. Kanka ben de mi değiştirdim ya ben?
Forma mı giysem acaba?
Ben şortumu giyeceğim. Ben değiştireceğim.
Ben de spor ayakkabımı giyeceğim. Bu benim ayağımı acıtıyor artık.
Ben üstümü değiştireceğim zaten benim üstümde.
Benim içliğim olduğu için ben
Benim en iyi ayakkabım bu.
benim özel içliğim
Kanka ben bunu kırmak istiyorum.
Mekanın sahibi. Kapı sekip bana geri çarptı.
Bir sabah olsun da.
Açamıyorum.
Oğlum açamazsın be.
Oo, good. Yusuf tekvando yaparken ben.
<laughs> Çık çık göstereyim resmi.
Şu resimler neden var ki?
Niye böyle şeyler koymuş? Aynen ha.
Bilmiyorum. Herkesin oda tarzını belli ediyor. Biri neneyle, biri tekvandocu, biri kız, biri erkek.
İsmail'in telefonu burada.
O burada aşağıda da var.
İsmail'in telefonu.
Biri burada kalsın, anahtarları. Geldim. Abdullah burada. Aa lan bu bizim telefon değil mi?
Telefon nerede?
Hadi gel.
İsmail'in. Bana ben su alacağım.
İsmail'in telefonundan şey oynayacağım.
Oha! Ne oldu? Çıkıyor tahta.
Lan tamam hadi çıkın ya.
İsmail'in telefonundan Roblox oynayacağım.
E ne yapalım?
Nasıl değil? Burası.
Şu taraf.
Oh.
Roblox ya.
Oh, bunların ağzına etmişler.
Oh be odaya geldik.
Özellikle Apo.
Oh, çıktı sandım.
Oh.
Oh, kapıyı kapatmadık, anahtarı da çıkartmadık, sıçtık.
Lan, lan videodayım hala.
Beyler ben gidiyorum tuvalete.
Git kapıyı da kilitle, orada anahtarı da tuvalet nerede?
Kimse bana bakmasın. Ben bakacağım.
Benim tuvalet nerede?
Alo tuvalet.
Alt katta.
Alt katta. Girişte.
Ben bir de bakayım.
Bakmayın ya.
Hop.
İçliğimi çıkaracağım, bunu giy.
Ben su alacağım.
Bak osururum, bakmayın.
Tamam bakmıyoruz.
Lan benim bir suyum eksik.
Bakmıyorum. Vallahi bak bak ön kamerada. Kanka ön kamerada.
Benim bir tane suyum eksik.
Ön kamerada.
Oğlum benim bir suyumu kim içti? Ha.
Gelin anahtarı alın.
Kanka be bir dakika, bende iki tane.
Kanka anahtarın dümdüz yap. Yani tam böyle dik olmalı. Öyle çıkar. Anahtar bilgisi de yok çocuğun.
Bir şey soracağım. Biz yarın ne yapacağız? Susuz.
Benim suyum bitmez. Ben ilk defa açtım ve ağzına kadar doldurmuştum. Benimki bitmez bence.
Benim bitti bile.
Oha!
Kanka benim iki tane suyum vardı burada da. Kim içti?
Ne bileyim oğlum ben.
Beyler bak beşler sarıldı.
Elim yağlı ya, açamıyorum ki. Selam. Selam. Bakın arkadaşlar.
Bir de buradan inmek çok korkutucu değil mi?
Aynen.
Ben bir daha ben bir daha kalmalı geziye gelmeyeceğim.
Gece kalmalı mı?
Bir de abartma kanka, tek yemeği kötü.
Aynen kanka, diğer şeylere kötü demedik ki, eğlendik yani.
Ben se ben sevmedim.
Ya kanka birkaç dakika önce salıncakta çığlık atarak gülüyordun ya. Oğlum nankörlük lan bu.
Salıncağı diyorum.
Lan ver ver.
Acıktım acıktım. Adam gibi yemek yemedim.
Lan hamburger bitirdin kocaman. Ya Yusuf ver.
Selam Allah.
Selam. Arkadaşlar bu arada Vektörü ve Eylü'yü de getirdim. Şöyle kitap getirdim.
Bir versene telefon, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Şöyle ya bir dur kanka, bir sal da video çekeyim ya.
Peki.
Şöyle bir ışık aldım.
Berbat.
Sarı ve şey oluyor. Bir de böyle yanıyor. Yardım çağrısı amacıyla.
Arkadaşlar üç ranzayı aldık. Enes'le. Arkadaşlar kafam.
<laughs> Gördünüz ya. Kameraya çekemedim ya. Bir daha vur. <laughs> Ama az önce gerçekten vurmuştu.
Şimdi çok komik oldu.
Arkadaşlar daha sabah sekiz, on bir gibi geldik.
Beşte kalktım.
Saat kaç şu an?
Anne on bir. Dokuz.
Ha doğru, dokuzda geldik. Saat kaç? Lan atma ya.
Enes buradan dışarı.
Ver.
<laughs> Buraya şey yapmış galiba.
<laughs> Lan. Hadi çıkıyoruz. Açın lan.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Yedim ben. Enes'ten dızladım.
Cebi olan birisi var mı? Ben. Sığar mı? Hayır, sonra benim, ben suçlu olacağım. Hatta benim cebim yokmuş lan.
Ömrüm gitti bir anda.
Yusuf telefonu cebine koyar mısın?
Yok düşer.
Aa, benim cep varmış.
Yok.
Ama düşer ve hoca görür.
Aşk to. Sen kuru fasulye yemiyor mu? Yok yemiyorum aşkım.
Beyler bir soralım mı?
Kanka videodayım ve şu anda rezil oldum.
Oda, odada uzanabilir miyiz?
Bayağı bir rezil oldum.
Beyler gelin gelin şeye soralım hocalara.
Bunu YouTube videosunu atarsan seni.
Yusuf gel hocaya soralım.
Namaz kılınacakmış. Arkadaşlar namaz kılınacakmış. Geri gidiyoruz. Seccademizi almamız lazım.
Ayakkabıları giydik. Çıktık. Ayakkabıları çıkardık. Girdik çıktık. Ayakkabıları çıkardık. Evet biz kim şort istiyor?
Oha Med Madison Mertens forması giymiş.
Esselamu aleyküm ve
E benim şortum diz alt üstü.
E Şahin.
Kain. Sen bir de kısa kollusun.
Beyler seccade getiriyor muyuz?
Ya kısa kolludan bir şey olmaz.
Beyler seccade götürüyor muyuz?
Evet. Benim takiyem yok zaten.
Takiyem.
Takiyem.
Takiye.
Tak ne ki onun adı? Takiye.
Takiyem. <laughs> Takiye.
Takiye işte. Takiye.
Takke.
Takke. Yok taka taka kanka ya.
Bakın hocaya söylerim.
Adam ne yapıyor?
Ne bileyim ben anlamadım. Aa!
Bu bir türlü dibimi geçer budur.
Ne yaptın?
Yok bu çaresiz dostlar.
Abdullah'ı ben gösterecektim.
Ne yaptın Enes?
Oğlum kapı. Oha. Bek
Victor! Sarı kulağı.
Vektör neredesin?
Yok mu?
Bırak bırak vektörü bırak. Lan bırak ya. Ap
Vektör beni nasıl tanıyabilir?
Tanıtırım da interneti yok. Lan in oradan.
Ben
Ya in yatağımdan, ben orada uyuyacağım. İn yatağım. Ya in yatağımdan.
Vektörü seviyorum.
Erhan Hoca'yı ararım.
Hmm.
Erhan Hoca'yı arıyorum. Bekle videoyu sonlandırayım da.
Bak bana kızdı.
Bak o da kızdı sana.
<laughs> Kafasına çıktı. Şöyle vurdum. Buradan bakabilir miyim?
Hayır.
Bak tekrar vurdum.
Bu da biz. Selam.
Evet arkadaşlar.
Bu da ben. Hadi gelin.
Hmm.
Ben bakayım neler getirmiştim. Unutmuşum.
Hmm, ya bollu marshmallow getirmiş.
Şu dala saplayacağım ve yiyeceğim. Ateşte kızartarak. Siz getirmediniz mi?
Marshmallow getirmedim.
Gelin.
Oha! Kampa gitmişiz, marshmallow getirmemiş. Geliyorum lan. Aa, ışık açıldı. Kapandı.
Ali Baba
Harbiden oğlum.
Bak ama.
Hadi yine ayakkabılarınızı giyin. Ali zaten sen de öyle deme. Her Dilanç'ta bile Lipton içiyorum.
Ya ayakkabı nerede?
Lan ayakkabımın teki nerede?
Ya Yusuf ya, komik değil ya.
Ya kanka gerçekten komik değil. Getir ayakkabıyı.
Al biri burada.
Getir benimkini de.
Al.
Komik değil.
Oha sahte değilmiş.
Oha düz durdu tam.
Ve bu, bu benim seccadem katlanabilir.
Secca. Ya!
Adam seccade işe gitti, seccadeyi unuttu.
<laughs>
Hadi gelin.
Beklesenize.
Tamam bekleyelim gel.
Benim seccadem yok.
Bizim için de bahane olur.
Benim seccadem var hem de üç tane.
Ay yemin
Değil bir tane. Yemin ederim. <laughs>
Benim yok ya, getirmedim ben.
O nasıl bir seccade lan öyle, sen ona sığabilecek misin?
Allah aşkına her şeyin videosunu çekme.
Ya sana ne?
Oğlum bekliyoruz, Abdullah bekliyoruz, seccadesini alacak.
Anahtarı. Anahtar bizim artık.
Bak seccadem nasıl?
Bizim anahtarımız bak. Gel.
Anahtarı ver. Hadi. Sarı kolay içeride. Hadi. Bizim yerimiz nerede?
Aşkını bir... Lan ne diyorsun?
Oğlum hayır basmayın lan.
Mescidi buldum. Aa buraya basılmıyor değil mi? Pardon.
Hasıra basıyorsunuz.
Tamam tamam pardon.
Oğlum burada değil. Burada çıkarın. Bakın burada çıkarın. Elinizi alın.
Çık ya, ben YouTuber'ım, en önde olmalıyım.
Geliyor. Ah! Ah! Çekil. Çekil lan. Ah!
Bir yana kay.
Oh, oh, cami burası. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Ayakkabımı vereceğim.
Valla.
Oğlum kim dızlayacak lan burada? Ama yine de alalım.
Nerede? Bakın burada.
Ama çok güzel.
Burada var. Burada Beyler! Oh! Tekme attı.
Tekme atmadım oğlum, yere şöyle.
Senin
Lan yere bıraktım oğlum, tekme atmadım.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Evde
Mescit.
Bunu neden yere bırakıyorsun? Camide dövüş. Bunu neden yere bırakıyorsun?
Mescit çünkü. Me Seccade değil mi oğlum o? Nereye koyacağım başka?
Bu seccadeyi Beyler bak başlasın.
Neden seçiyor? O senin mi?
Evet.
Hani getirmemişsin?
Mike Tyson.
Taksiye getirmedim. Mescit getirdim. Ay seccade.
Mescidi getirdim.
Beyler biz daha önce yaptık. Denemeyi çarpılıyorsunuz.
Aynen arkadaşlar. Evde denemeyin. Kaymaca.
Evet yaptılar zaten.
Apo'ya kaymaca. Bir dakika. Bunu nereye koyabilirim? Şöyle koyayım da. Ben de oynayacağım. Kayma diyor.
Kaymak gibi.
Gelmiyor, devam. Leyle.
Ya Allah aramızda.
Gel.
Bay bay gelin gelin. Evet.
Come on, come on.
Be, dört.
Oğlum siz kılmayacak mısınız?
Kılacağız. İmamı bekliyoruz.
Yusuf sen?
Benim seccadem yok.
E yani.
Gördün mü?
Kanka yine de kılabilirsin, evet.
Oluyor mu?
Ay evet. Gerçekten yoksa olur.
Olsa da Ya şu tepedekini al abi.
Kanka, seccaden gerçekten yoksa olur.
La ilahe. Enes koşarken bizi çekti.
Arkadaşlar. Çekiyorum zaten.
Çocuklar bize örnek alır.
Bize örnek almayın. Daha önce denedik, ölüyorsunuz.
Arkadaşlar bize örnek almayın. Yoksa çocuklarınız
Bu olabilir. Aynen öyle. Evde denemeyin.
Nasıl?
Biri geldi.
Kim geldi?
Acaba ben telefonumu ne yapayım?
Biri var.
Eve koydum.
Kapının arasından biri bakıyor. Uzun boylu bir hoca olabilir. Normal durun.
Sessiz ol.
Bir hoca bize dönüp geziyor. Birazdan geliyorum bir dakika.
Hakan. Şuraya kapayın, dur dur.
Ne yapar? Gel atla atla.
Kapatacağım. Dur şurayı kapayın. Kapının önünde birileri var. Kapının önünde birileri var.
Kim var oğlum?
Aa! Geliyor kim osurdu?
Lan yerdeki tahtadan geliyor ses. Osman Yusuf değil. Oha Yusuf. Lan yap. Evet, futbolda kim daha iyi kavgası şimdi başlıyor.
Ben daha iyiyim. Ağla. Sen ben Yusuf olma sen. Ağla. Sen bana.
Abdullah da kavgadan çıkmış, burada tespih çekiyor.
Basarsın basarsın. Abdullah.
İmanlı.
Ben buranın yaşlı amcasıyım. Bir dakika beyler. Beyler sizin gözünüzün önünde Abdullah demedi mi?
Burada bir yaşlı amcamız var.
Ben Yusuf benden iyi dememiş miydi?
Bu da burada masumca oturuyor.
Ya ya da işte.
Şu an namazdayız.
Amin. Hocam bunlar.
Siper et oğlum elini.
Şşş, arkadaşlar namazdan çıktık ama ufak bir sürpriz var. Çok güzel.
Oğlum kamerayı hazırla.
Hocam ben çıkıyorum.
Nereye?
Orayı.
Çek.
Enes bence gitme, çok güzel.
Çekiyorum ya zaten.
Hocam çok güzel olacak be.
Çek. Buradaki telefonu bulabilir misiniz? Çek.
Oğlum belli etmeyin, susun. İlhan nerede?
İlhan Hoca nerede?
Hayır lan hayır dur.
Serbesttir. Ben de gideceğiz birazdan. Oğlum gideceğiz gideceğiz. Lan gideceğiz gideceğiz eve gireceğiz. Çok önemli bir konu. Çok önemli. Çok önemli. Çekilin.
İlhan Hoca nerede?
Oğlum eve girmedi.
Dörde kadar vaktimiz var.
Eve gireceğiz eve.
Tam bize gireceğiz. Tamam ben.
Tam açık bırakın kapıyı, gir gir.
Evet, kapıyı kilitlemeyin. Oradan çık çık çık. Çık çık.
Hızlı çık, torpil var.
Ya bir çık.
Saat kaç Enes?
Bilmiyorum ki.
Saat kaç Enes?
Bilmiyorum.
Şu anda çekme ben İlhan Hoca.
Şarjım bitmiş. Torpil patlat.
Bir an aklıma şey geldi. Avustralya cami saldırısı.
Masum insanlar.
Hocam bak YouTube'a çekiyor her şeyi ya. Avustralya cami saldırısı geldi aklıma. Ama çekim yapma. Çok korktu. Çok korktu da çekebildin mi? Gördün mü onu?
Ya hocam iyi misiniz? Hocam özür dileriz ya.
İyiyim iyiyim.
Hocam kusura bakmayın. <laughs> Çektim.
Dedim ki elinde biraz tut.
Aç bakayım izleyelim.
Arkadaşlar telefon şuradaki prizde takılı. Birazcık yorgunum. Üzerime de su döktüm. Aa, bu üzerime su döktü benim.
Yusuf bak bende de neredeyse aynısı var.
<clears throat> Odayı bayağı bir dağıtmışız ha.
Benimki daha iyi.
Seninki daha iyidir. O kadar para olamaz.
Arkadaşlar Yusuf
Ya ben dört bin diyorum. on dört bin demiyor musun? on dört bin mi alırım?
Yalan yalan yalan.
dört bin de etmez ki.
dört bin de etmez.
Eder.
Samsung'un en iyi iPad'i dört bin.
Lan yürü git, on dört bin dedin az önce. Yalancı.
Bu arada gerçekten az önce dört bin.
Yo oğlum ne dört bini?
dört
Samsung'un en dandiklerinden biri dört.
dört bin de abartı oldu lan. dört bin artık tablet yok yani.
Bak lan Trendyol'dan bakayım.
Var, hayır var.
Lan o tablet o tablet şöyle şöyle yürüyordu.
Bile var tablet. Kardeşimin var mı ama şey Samsung.
Oğlum o tablet şöyle yürüyordu. O tablet mi?
Öyle. Enes.
Tablet tablet.
Aa, Zela. Enes yaparken şunu şok diye çekeceğim. <laughs> Bak geliyor bir daha.
Lan benim dört yüz T L'mi birisi hızlamış.
Ben hızlamadım. Benim altı yüzüm yerinde.
Ben uzadım.
Enes hızladı.
Şaka yapıyorum lan valla.
Enes hırkız var hırkız.
Lan <laughs> ya durun ben. Şunları bir halledip geleyim. Kanıtladım. Şimdi arkadaşlar saat şu anda
Ah, ah, ah!
saat on dört on beş yani iki. Ee,
Bu odaya çıkan bir daha gel.
Ne ikisi lan beyinsiz? He iki doğru on beş.
<laughs> gerizekalı. <laughs> Neyse. E, dörde kadar serbestiz yani iki, iki saatimiz var.
Ya kim cips yedi hayvan gibi?
Uyuyacağız. Öyle uyuyacağız. Odada takılacağız. Görüşmek üzere. Şimdi saklambaç, pardon ebelemece oynayacağız. Serbest zamanımız.
Öyle Yusuf okulda yaptığımız. Abdullah! Abdullah!
Kime be kim? Hadi hadi.
Senin kuzenin ne be?
Aa, polis.
Bizi bir yere sıkıştırmaya çalışıyor.
Nerede lan?
Yusuf bizi bir yere sıkıştırmaya çalışıyor.
Hoppa.
Yusuf bizi bir yere sıkıştırmaya çalışıyor.
Hoppa.
Şunu atladım.
Kalbimi kar.
Mola yok. Mola yok.
Koş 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 koş.
Sen de böyle ki beni.
Ebeledi. Ebeledi mi? Kesin kesin.
Eve hala
Evet. Mustafa Ganjeli.
Yusuf gel sana taktik vereyim.
Ganjeli diye
Alizade sana taktik vereceğim.
İyi. Yasak hocalar izin vermiyor.
Ebe.
Ebe. Ebe.
Silahı vereceğim. Silo kaç kilosun?
Alizade.
Silo kaç?
Biraz beni kovala lan.
Enes ben tutayım mı? Hani ben çok hızlıyım ya bir anda yedi.
Abone olun. <laughs> Abone olun. Böyle yapıyordu.
Ben tutacağım.
Hayır hayır.
Ama
Beni ebeleyecekti. <laughs> Ayağı kaydı düştü diye ebeleyemedi. Gariban.
Hayır Elif'ten ben de değil.
Enes'e ebelesene.
Oyuncuya bak lan.
E.
Lan yorulduk oturuyoruz orada da bize veriyor.
Şuna şurayı dur be Alizade'yi ebeleyebilir umurumda değil. Ay şuna ebesin.
Ama söylemedi. Oyunun durduğunu söylemedin.
Tamam gel eve eve. Yoksa bu kalbe yaksan.
Evet. Evet.
Aa,
Abdullah'ı ebeledim.
Evet.
Çok oynamıyor Abdullah.
Evet. Evet.
Evin bahçesinde bir tane ayakkabılık falan var ya.
Orada.
Oğlum gel çıkartalım ya.
Ya hayır, hayır.
Yapı yapalım. Oğlum Yusuf.
Kanka misafir.
Mola.
Ya mola yok.
Niye lan? Mola mola.
Evet.
Lan mola. Niye?
Bitti bitti. Yusuf gel bir şeyler izliyoruz. Ben oynamıyorum. Instagram.
Neyse bitsin zaten gelin.
Ahmet bak düşme.
Şarjım yüzde on dokuz arkadaşlar. Hücresel verim bitmek üzere. Yani teknolojik kaynaklarım yavaş yavaş tükeniyor. Umarım kötü şeyler olmaz. Kaynaklarım yani te tele, teknolojik kaynaklarım tükeniyor. Şarjım azalıyor. Hücresel verim bitmek üzere. Kaynaklarım azaldı. Hem de bayağı bir azaldı. Hadi gidelim.
Köpekle kal. Oo, İsmail Bey daha gitmediniz mi? İsmail Bey.
Bir dakika ya. Ya. Bir dakika. Ben biraz abur cubur yiyeceğim.
Yusuf gel Instagram gel.
Bu arada kötü bir haberim var arkadaşlar. Vektör öldü. Vektör bugün vefat etti.
Yarına geçer. Cenazesi ne zaman?
Gördüğünüz gibi. Ranzadan düşünce hayatını kaybetti.
Cenaze namazı kıldırıyoruz. Orada iki bin yirmi ikiden kalmadı ama neyse. Ne? Çikolata. Şaka şaka lan iki bin yirmi ikiden büyük.
Evet arkadaşlar. Biraz üzücü bir olay tabii. Yani Vektörüm gitti. Ya keşke gelmeseydim bu kampa.
Keşke ben de.
Vektörü kaybettim, hem de eğlenceli değil.
Ne?
Ama izleyenler için eğlenceli. Çünkü ben sadece eğlenceli anları çekiyorum.
Instagram. Ne onlara laf atıyorsun lan? Salla salla.
Müziği ben koymadım, arkada çalıyor.
Bakıyorum da Talha Hoca'ya bir şey diyemiyorsun.
Ne yapalım?
Şimdi hepsi yıkılsa var ya bir anda patladı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda
Hocam kim şey?
şurayı çek, şurayı. Evet
Hocam.
Hocam biz, hocam biz şu tavana değiyoruz hocam.
arkadaşlar, video sahibi sonunda ifşa oldu. Kendini gösteriyor.
Hocam ben kendimi hep gösteriyorum.
Tavana değiyoruz hocam.
Hocam ben kendimi zaten hep gösteriyorum. Hocam.
Lan hiç kimse seni sevmiyor bu kanalda.
Ka- Aynen kanka, kanal sahibi benim.
Kanal sahibine lütfen iltifat edelim.
Lan neden senin hocam acı acı açıyor. Ucu ucu.
Evet Allah
Lan oğlum cebim dolu zaten.
Şuraya koyacağım.
Evet sen sallayalım. Uçuralım insinler biz bile.
Uçuruyor muyuz?
Yusuf
Bir dakika, şunları uçurup gelecekmişiz. Arkadaşlar.
Ya beni çekme.
Seni çekmedik valla.
Sen çekebilirsin.
Sen, sen çekmiyorum, onu çekiyorum.
Abdullah. Abdullah. Ben orada yaşamıyorum. Ben size bir şey göster.
Lay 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 lay.
Dur şimdi.
Apo izlesene bir. Göster. Bekle videoyu durdurayım. Ra telefonunu kaçırdı. Oha ver.
Lan.
Oh. <laughs> Silenmeyecek ki.
Ortak alana Türk Derya öğrencileri. Enes. Başlarını karışma. Telefonlarınızı alın.
Kafam kırıldı.
Saat dört.
Allah aşkına yeter, beni çekme de kimi çekiyorsan çek. O videoyu sil.
Seni çekmiyorum.
Serra. Kimse dedi. Al. Ben ben yukarı bak. Gelsene. Tabletimi alacağım. Tuvalete gideceğim.
Herkes de tablet almış.
Abla.
Burada havuz var, gel.
Gelmeniz gerekiyor.
Tamam arkadaşlar, şimdi açıklama yapılacakmış. Arkadaşlar şimdi benim telefonumun şarjı bittiği için ormanın ortasında görüntü gitti. iOS Developer Beta yüklememi istedi Yusuf. Onu yapıyorum şu an. Ee, telefonumun şarj olması lazım. O yüzden bu etkinliği çekemeyeceğim. Çok üzgünüm. Şarjım yok çünkü. Hoşçakalın, görüşürüz. Telefon şarj olunca buluşuruz. Bir de benim sesim çok kötü oldu. Umarım geçer. Hoşçakalın.